Ha vurabiliyorum, vurabiliyorum. Seni adi herif. Sen benim killerimi nasıl çalarsın lan? He? Sen benim killerimi nasıl çalarsın? Evet, mefta oldu arkadaşlar. Ben defans çok fazla vermişim. Defans yakın dövüşe çok fazla vermişim. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Ahmet Kerim. Bugün Roblox'ta Blox Fruits oynuyoruz. <laughs> Evet, bugün de bu oyunda vakit geçireceğiz arkadaşlar. Allah, birileri bana vuruyor. Yürü gidin lan, siz kendiniz dövüşün. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 704 bin lira param var. Ben bu oyunu eskiden çok oynamıştım. Kasılmıştım bayağı bir. Bir tekne alalım kendimize gidelim ya. Oyunu geliştirmişler ya. Burada da kralları var. Bak şimdi izleyin. Bende duman gücü var arkadaşlar. Ben bu gücü seviyorum. Böyle değişik değişik hareketleri var. Bakın böyle uçabiliyoruz mesela. Duman bombaları atıyoruz arkadaşlar. Bence gayet güzel. Benim teknemdi. Daha demin aldım ben. Evet, dümenin başına geçelim. O kadar paramız var. <laughs> Bindiğimiz tekneye bak. Ver şöyle güzel bir şey ver. Tamam, bu benim. Başka nelerim var? Bu neymiş? Bunu da aldım. Oo, tamam. Şimdi arkadaşlar görev şurada gösteriyor. Arka tarafta. Envanterim şu şekilde görüyorsunuz. Bu kılıcı kullanıyorum. Normalde şunu takıyordum da bu pelerine geçtim. Hadi artık gidelim ya. Level 265 olmuşum bu arada. Farkında olmadan. Evet, geldik. Arkadaşlar ben en son buradaydım hatırladığım kadarıyla. Aynen. Artık burada spam olacağız, onu da aldım. Bu arkadaş ne yapıyor ya? Abi tamamdır, ben bunu hallediyorum. Sen bana bırak bu işi. Hop. Sen ne yapıyorsun dayı? Herif kocaman olmuş ya. Buna vurabiliyoruz mu? Çaldım ikisini de. Bunlar zor oluyor arkadaşlar. Evet şöyle. O böyle şeker meker gelmiş, bir de materyaller gelmiş. Allah. Vur hadi, vur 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 vur. Ben niye güç kullanmıyorum ki? Arkadaşlar biz görevi almamışız ki. Arkadaşlar gladyatör görevi için 275 level istiyormuş. Ben de alamıyorum. Ben de aldım zannediyorum da <laughs> yapmaya çalışıyorum. Şimdi Toga Warrior var. O da 250 level istiyor. Onu kabul edelim. Ben de diyorum görev niye gözükmüyor ya diyorum. Yani bunları tokatlayacağız. Hop. Bu hareket çok güzel ya. Aldın mı lan? Seni adi herif. Oğlum bu nasıl böyle kocaman olmuş ya? Ha vurabiliyorum, vurabiliyorum. Seni adi herif. Sen benim killerimi nasıl çalarsın lan? He? Sen benim killerimi nasıl çalarsın? Evet, mefta oldu arkadaş. Ama karşı koymadı ya. Anlamadım. Neyse. O bu hareket çok güzel. Burada da statslarımız var arkadaşlar. Yani özelliklerimiz var burada. Neye verebiliyorum mesela? Arkadaşlar mesela yakın dövüş, defans. Ben defans çok fazla vermişim. Defans yakın dövüşe çok fazla vermişim. Kılıca kasmamışım. Yani o yüzden yumruğum iyi yani. Kaliteli yumruk atıyorum. Onun dışında o Blox Fruit'i 629 yapmışım zaten. Yani özellik arkadaşlar 629 olmuş şu özellik. Evet işte bu. Bu da gitti. Durmadan böyle bomba atabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Bunu toplu bir alanda yapacaksınız arkadaşlar. Son bir kilimiz kaldı. Hadi bakalım. Blox Fruit'e verelim mi? Yani hep Blox Fruit kullanıyoruz. Yani ona vermek daha mantıklı bence. Burada level 275 olana kadar arkadaşlar kasılacağız belli ki.
Şöyle bir taktiğim vardı. Şimdi gel bakalım sen. Sen gel gel. Gel sen de gel. Gel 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 sen de gel. Toplansın bunlar şimdi arkadaşlar. Bakın taktik bu. Görüyorsunuz değil mi? Alan hasarı. Hepsi komple, gördünüz mü? Temiz iş. Yine toplayalım bunları. Duman bombasının bu özelliğini çok seviyorum arkadaşlar. Topluca vurabiliyorsunuz. Orada hiç savaş yok galiba. Gel gel. O niye yeşildi? Daha deminki yeşildi. Niye o yeşil? Ha, elf o. Senin burada ne işin var elf? Gördüğünüz gibi temiz iş. Hemen Blox Fruit'e basalım yine. Yani arkadaşlar sürekli böyle yapa yapa kasılıyorsunuz işte. Zaten oyun çok fazla oynanıyor. İzleyenlerin çoğu biliyordur zaten. Biraz bombalayalım bunları. Ve son yumruk. Topunuz gelin, topunuz gelin. Ya Allah. Bam. Ve hepsi mefta oldu. Bu hariç. Bu da gitti şimdi. Ver görev ver. Gelin bakalım gelin. Sen kalmışsın. Sen de gel. Haydi bakalım. Hop. Hop. Az bir level kaldı arkadaşlar Gladiator'a. Sonra Gladiator'a da geçelim. Bakalım Gladiator'da nasıl olacak. Gel bakalım gel. X kaldı. Hop bunlara vurdum. Evet bunlar da mefta oldu. Evet arkadaşlar sonunda Gladiator'a geçebiliyoruz artık. Evet kabul ediyorum. Gladiator'a geçmek istiyorum. Nerede bu gladyatörler? Burası VS arenası arkadaşlar. Şurada bir sandık vardı. Hala daha duruyor mu orada? Evet duruyor. Nerede bu gladyatörler? Burayı terk etmişler arkadaşlar. Gladyatörler ortada yok. Buraya bir arkadaşın resmini asmışlar. Canlı ya da ölü diyor arkadaşlar. 4031 dolar veriyorlarmış bu arkadaş yakalayana. Görürseniz bana haber edin, tamam mı? Ya bu gladyatörler ortada yok. Nerede ki bu gladyatörler? Başka yerde mi ne? Gören var mı arkadaşlar gladyatörleri? Ya bulmaca mı koyuyorsun bu oyunda ya? Acaba yan adalarda falan mı gladyatörler ya? Burada yok arkadaşlar. Burada bir gezdik iyice. Burada bulamadık gladyatör. Arenanın içinde de yok arkadaşlar. Burası VS atma yeri zaten. Bakın böyle. Karşınıza biri geçiyor, onda VS atıyorsunuz da. Acaba bu gladyatörün yerini gösteren bir şey var mı ya? Nerede bulacağız biz bunları arkadaşlar ya? Çek geri, çek geri gemiyi. Etrafı bir gezelim şöyle. Gladyatörler burada yok. Nerede olabilir ki onlar? Arkadaşlar bayağıdır geziyorum. Yine bir yerden bakmıştım. O da burada gösteriyordu. Burada gladyatör var gösteriyordu. Aha geldi. Tamam. Gaming Problem Solved diye bir kanaldan baktım. O da burada gladyatör olduğunu gösteriyordu. Bakın görüyorsunuz. Allah gidiyorduk az kalsın. Mefta oluyorduk he. Bunlar sıkıntı arkadaşlar. Daha var mı gladyatör? Daha var mı? Aha geldi. Bir tanesi 14.000 XP veriyor. Güzel. Ha bir tane daha geldi buradan. Tamam gel. Takip et beni baba. Gel. Evet şöyle üçü de yan yana. Üçünü bir anda avlayalım. Gel bakalım. Ya bu gene yok oldu ama. Böyle bir şey olmaz ki ya. Çok saçma olmuş arkadaşlar bu gladyatör sistemi. İki tanesini daha avladık. İki tane kaldı. Gel bakalım gel. Evet tekrardan görev alalım. 278 level olduk arkadaşlar. Yine buraya gösteriyor. O yüzden burada biraz daha kasılacağız. Daha sonra yeni yere geçiş yaparız. Evet ben bayağıdır kasılıyorum arkadaşlar. Şaka maka bayağıdır burada kastım kendim. 286 level yaptım. Fakat yeni level hala da açılmadı. Evet arkadaşlar sonunda yeni yeri açtık. Artık sonunda yani. Vallahi ya bayağı bir burada durdum kasıldım ya. İçim bunaldı artık arkadaşlar, çok şey bir oyun. Sürekli kendini tekrar eden bir oyun ya. İçim bunaldı artık. Hadi gidelim artık. Aslında orada uçarak mı gitsek? Neyse biz gemimize gidelim ya. Yani bayağı bir zaman oldu. Bayağı bir kasılıyorum arkadaşlar. 300 level oldum sonunda. Burası 1000 metre uzakta ya. Ben nereye gidiyorum ki?
Hedefe son 150 metre. Hedefe son 150 metre. Evet arkadaşlar, yeni yerimize vardık. Yeni yerimize de gelmiş bulunmaktayız. Bakma köyü diye bir yere geldik. Askerler var burada. Hemen spamımızı buraya çekelim. Bu oyunda böyle yani. Böyle kendi tekrar ederek gelişiyorsunuz. Roblox'un en çok oynanan oyunu diyebilirim. Çünkü bayağı bir kişi oynuyor bu oyunu. Yani bu kadar kişi neden oynuyor bilmiyorum. Çünkü oyun sürekli kendini tekrar ediyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyor. Sadece mekan ve karşınızdaki karakterler değişiyor o kadar. Oyun normal. Böyle sürekli kendini tekrar eden bir oyun. Az daha oynayalım, sonra videomuzu keseriz arkadaşlar. Benim çünkü çok içim bunu aldı. Bayağı bir gladyatör kestim arkadaşlar. Bayağı bir kestim. Bayağı bir kestim. Lakin yani bir türlü 300 level olamadım. En sonunda oldum, işte buraya geldik. Sürekli yeni yerler, yeni karakterler ve aynı şey yani. Öldürüp görev alıyorsunuz, öldürüyorsunuz, sonra güçleniyorsunuz. Böyle güçleniyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 740 yaptım. Bayağı bir Blox Fruit kastım. Arkadaşlar oyun klasik olarak böyle. Evet arkadaşlar, videomuzu burada keselim. Yani sizin için kısa olmuş olabilir, lakin benim için gerçekten uzun bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Görüşürüz. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
And on and on we'll go.